Bugün yüksek fiyatlı ürünlerle makyaj yapıyoruz. Ne kadar tuttuğuna birlikte bakacağız. Yüzümü Kiehl's'ın bu nemlendiricisiyle nemlendiriyorum. O kadar hafif bir yapısı var ki size anlatamam. Saçımı tutturmaya karar verdim. Estee Lauder'ın bu fondötenini kullanacağım. Elime sıkıyorum. Bunu kışın almıştım. O yüzden şu anda cildimde nasıl duracak hiç bilmiyorum. Evet, bir tık beyaz oldu. Bu fondöteni seviyor muyum, sevmiyor muyum çok emin değilim. Ortadan yükseğe bir kapatıcılığı var. Ama ben daha parlak bitişli B B krem, C C krem gibi ürünleri daha çok sevdiğim için çok elim gitmiyor. Elimde yüksek fiyatlı bir kapatıcı yok. O yüzden L'Oreal'in True Match'ini kullanıyorum. Ama şöyle söyleyeyim, bu kapatıcıya aşığım. Göz altlarım kuru ve çok çizgi var. Kalın yapılı kapatıcıları hiç sevmiyorum. Sabitlediğinizde asla çizgilere dolma yapmıyor. Tabii ki Huda'nın pudrasını kullanacağım. Göz altlarımı ve burun kenarlarımı sabitliyorum. Kontür ve bronzer için Benefit Hoola kullanacağım. Bunun rengi o kadar güzel ki ayrı ürünler kullanmaya hiç gerek yok. Şuna bakar mısın? Alnıma da geçiyorum. Kontür yapıyorum. Allık olarak Natasha Denona'nın Bloom Highlighting allığını kullanacağım. O kadar güzel ki. İçinde asla sim yok. Şeftali ama altın yansımalı bir allık. Çok güzel. Nasıl? Highlighter olarak Dior'un bu paletini kullanacağım. İki rengi karıştırıyorum. Burnumuza dokunduralım. Göz makyajından önce yüzümü sabitleyeceğim. MAC'in Fix Plus'ını kullanıyorum. Keşke bir yelpazem olsaymış. Kaşlarımı Benefit'in Brow Pencil ile dolduruyorum. Benefit Brow Setter'la sabitleyeceğim. Özellikle tek tarafı yaptım aradaki farkı görmeniz için. Too Faced'in Born This Way paletini kullanacağım. Çok güzel bir palet. Katlanma bölgeme açık bir kahve geçiyorum. Alt kirpik dibime de aynısından uyguluyorum. Paletteki en açık rengi alıyorum. Bu mat bir far olmasına rağmen pigmentasyonuna bakabilir misiniz? Olumsuz söyleyebileceğim şey biraz fazla tozutuyor olması. Göz pınarlarıma ışıltılı şampanya far geçiyorum. Eyeliner mı çeksek, kahve far mı sürsek? Şu an kahve far sürmek istiyorum. Aynı paletten koyu kahveyi aldım. Gözüm hemen değişti. Kısacası bu paletle hem günlük hem de özel gün makyajı yapabilirsiniz. Maskara Benefit Bad Gal Bang. Benimki bitmiş olmasına rağmen bakar mısınız? İkinci kat için biraz daha çıkabilir misin? Olmayan kirpiklerimi oldurduğun için teşekkür ederim. Yüksek fiyatlı bir dudak kalemim yok ama benim favorim Nude Truffle. Neden favorim olduğunu bence anladınız. Dudak dolgunlaştırıcı. Ruj olarak Y S L Love Shine kullanacağım. Aşığım. Dudakları inanılmaz pürüzsüz gösteriyor. Parlaklığı çok güzel. Dolgun dolgun gösteriyor. Çok güzel. Makyajım bitti. Siz şu anda ekranda toplam tutarı görüyorsunuz. Favori ürününüz hangisi oldu? Mutlaka yorumlara yazın.